Kur'an-ı Azimuşşan'da buyuruyor. E, i̇man edenlere e, onları e, muhakkak e, bu kazanç onlarda olacak diyor. Bu vaadidir, sözüdür. Onların bu yer Allah Azze ve Celle'nin tüm gayret Allah Azze ve Celle'nindir bu yaşadığımız yer bizim insanoğlunun olduğu yer, o da her türlü insan var, kafir var, Müslüman var, iman eden var, iman etmeyen var. Onlar arasında Allah Azze ve Celle iman edenlere söz vermiş. Onları yer onların olacak. Bu yeryüzü hep onların olacak Allah'ın izniyle. Vaadi haktır. Onun için müminler emsizlik olmaz. Mümin olanlarda. Bu bu yer adı üstüne yer demek, yemek demek. O da insanları yer. Onun için ee, hiç kimse zannetmesin ki bu bana, bana bana kalacak, bana şey yapacak. Kalacak olan Allah Azze ve Celle'nin e, istedikleri kalacak. Onlar da e, kazançlı olacak. Bu yer e, toprak her şeyi temizler. Onun için bu Üstündeki kirdi, pisti, pislikti filan, onlar mühim değil. Mühim olan Allah Azze ve Celle'yle beraber olmak. Onlar, kazançlı olan onlardır. Ötekiler, hiçbir şey kazanmadan dünkü yediğini insan Bugün içinde kalmıyor, gidiyor, yine yine istiyor. Ya yani dün dünya kadar patlayana kadar heyedin, e nerede bu? Yok. Her türlü halt yaptın, onlar nerede keyif yaptın, kötülük yaptın, her şeyi yaptın. Bugün gene yok bir şey. Onun için var olan şeye bakmak lazım. Var olan Allah Azze ve Celle'nin beraber olmak odur. Varlık. Öteki türlü hiçliktir. Hiçbir şey yaramak Yaptığın şeyler sana fayda edecek şeyler olsun. Fayda etmeyen şeylere zarar verecek şeylerden uzak dur. Onlar sana pişmanlık olur. O pişmanlık da fayda etmez. Aklı olan baki olana tabi olacak. Baki olana bakacak. Baki Allah Azze ve Celle'dir. Onun yoludur. Yani bizim bütün dünya senin olsa gene heyecan bir şey az bir şey o da vakti geçince hiçbir şey kalmaz lezzeti kalmaz şey kalmaz dünkü yedin, bugün onun lezzetini alamazsın Ya yaptığın halkların lezzetini alamazsın baki olan Allah Azze ve Celle'nin yoludur ona bakmak lazım Allah Azze ve Celle'de Vâdallâhu lezîne âmenuhu. Amel sâlihât. la istekhille fennuhu fil ardı. Allah Azze ve Celle vaad etmiş. iman edip sabredenler o yolda o doğru yolda iyi güzelleşler yaparlar. Onların mertebesi bakidir, yüksektir. Yaptıkları şeyler boşa gitmez. Allah onlardan eylesin bizi. Sabit kadem kılsın bizi de o yoldan şanım. ومن الله التوفيق، الفاتحة